Fuarlar bildiğiniz gibi tanıtımda çok önemlidir. Ve bugün de altıncısını bu fuarın yapıyoruz. Bildiğiniz gibi Nazilli bizim en önemli ilçelerimizden, tarımsal üretimi en yüksek olan ilçelerimizden birisidir. Yaklaşık 66.400 hektar yüzölçüme, 30.717 hektar tarım arazisine, ki bunun da 13.000 hektarı da sulanan tarım arazisine sahiptir. Yine Nazilli 10.000 tona yaklaşan kestanesi ki Aydın olarak 23.000 tonu biz üretiyoruz ki yarısına yakınıdır. 55.000 tonu geçen yaş incir ki 250.000 ton Aydın olarak üretiyoruz. Beşte biridir. 29.000 büyükbaş, 25.000 küçükbaş, 23.000 adet de arılı kovan ve 288.000 kanatlıyı üreten bir ilçemizdir. İnşallah fuarlar devam eder, tanıtımına katkıda bulunur. Fuara katılan firmalarımız da gün geçtikçe artar. Bu fuarın sonrasında da çiftçilerimiz, üreticilerimiz modern tarım teknikleriyle tanışaraktan Aydın tarımını ki tarımın başkentlerinden birisidir, birkaç kat yukarıya hep beraber çıkartırız.
Sanayi yatırımları Nazilli'mizde devam edecektir. Ama ovanın, zeytin ağaçlarının, incir ağaçlarının korunması gerekmektedir. Biz Nazilli Belediyesi olarak üzerimize düşen her şeyi yapmaktayız. İlk başladığımızda 20 bin fidan, bir sonraki sene 30 bin fidan, bu sene yine 30 bin fidan dağıtıyoruz. İnşallah gelecek sene 50 bin üzerinde fidanı üreticilerimizle buluşturacağız. Nazilli Belediyesi olarak hem sulamada, şehirde, köyde, tarımsal alanların ulaşılabilir olmasında, yolların yapılmasında üzerimize düşen her şeyi yapıyoruz. Bu konuda bütün arkadaşlarım, tarım müdürlüğündeki arkadaşlarımız, başkan yardımcısı arkadaşlarımız, daire müdürü arkadaşlarımız ve birimlerde çalışan bütün arkadaşlarımız emeklerini sarf ediyor. Altıncısını düzenlediğimiz bugün de inşallah gelecek yıl bu vakitlerde tarım fuarımızın yedincisini daha güzel, daha büyük, daha güçlü, daha faydalı bir şekilde gerçekleştirmek dileğiyle sizleri selamlıyorum.
Bizim en önemli kıymetimiz, değerimiz vatanımız ve vatanımızın bu güzide parçasında Nazilli'de yapılacak bütün faaliyetlerin en güzelini yapılması gayreti içerisindeyiz. Ve benim bu görmüş olduğum tablo yaptığımız işlerin ne kadar doğru olduğunu gösteriyor. Birlik ve beraberlik içerisinde nasıl sonuçlar elde edebileceğimizi gösteriyor. Ben bugün bunun mutluluğunu sizlerle beraber yaşamaktayım. Tabii ki bölgemiz ülke ekonomimize hem de ihracatına önemli tarım girdileri olan kıymetli verimli toprakların bulunduğu, tarımın önemli olduğu bir bölge. Dolayısıyla tarım fuarı da bu anlamda çok kıymetli, çok önemli. Fuarımızın haddini bilerek bölge fuarları içerisinde parmakla gösterilen bir fuar olarak hasıl olması en büyük temennimiz. Ama konuşmacımızın zikrettiği gibi her geçen gün halkayı büyüterek sahip olduğu değerleri daha üst noktaya çıkartarak daha güzel günlerde, fuarlarda bir olmayı Allah'ımız nasip etsin bizlere. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Keyifli bir fuar diliyorum hepinize.
Aferin sana.
Yanacak bir dakika. Tamam başkanım.
Nazilli Ticaret Rehberi.com adresi ortamda erişilebilmektedir. Ekonominin ihtiyaç duyduğu dönemlerde çıkarılan Nefes Menderes Üniversitesi'ne bağlı Meslek
Başkanım! Başkanım!
Bunda kolay anlaşılabilir olsun diye bir sayma tekniğimiz var. 1V, 2V, 3V, 4V, 5V, 6V, 7V, 8V, 9V, 27, 28, 29, 30. Başlıyoruz. Evet, biraz işlem. Bastırırken şu şekilde değil de şöyle yukarıya doğru bir kuvvet uygulamamız lazım. Yani oradaki diyafram kasını yukarıya doğru ittirmemiz lazım.
Seni de çekeyim, geç istersen.